altı virgül altmış yedi, memur ve memur emeklileri yüzde on beş virgül elli yedi oranında zam alacak. En düşük emekli aylığı ise enflasyon farkı dahil edilerek on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya yükseltilecek.
Milyonlarca memur ve emekliyi ilgilendiren Haziran ayı enflasyonu açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayında enflasyonun bir virgül otuz yedi olduğunu, yıllık bazda ise yüzde otuz beş virgül sıfır beş olarak gerçekleştiğini duyurdu. Yılın ikinci yarısında ücretlere yapılacak zam oranı da netleşti. Buna göre memur ve memur emeklileri yüzde on beş virgül elli yedi, S S K ve Bağkur emeklileri Temmuz'dan itibaren maaşlarını yüzde on altı virgül altmış yedi oranında zamla alacak. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler de en düşük emekli aylığının enflasyon farkı doğrultusunda on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya yükseltildiğini açıkladı. Meclise sunulacak önerge değişikliğinin önümüzdeki hafta kanunlaşmasını beklediklerini söyledi.
S S K Bağkur TÜFE artış oranı dikkate alınarak on dört bin dört yüz altmış dokuz T L yüzde on altı nokta altmış yedilik enflasyon artış oranı kapsamında on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltilmiştir. Yani yaklaşık üç yüz bin civarında yine bir emeklimizi de bu sistem dahilinde yine hazineden karşılanacak şekilde en düşük aylığı içerisinde desteklemiş olacağız. Toplam hazinemizden, bütçemizden kırk milyar sekiz yüz yetmiş milyon T L bu altı aylık dönemde bütçeye de bir maliyeti olduğunu da ifade etmek istiyorum.
Yapılan hesaplamaya göre iki bin sekiz yılı öncesi S S K emeklisi aylığı ilk altı ayda on altı bin dört yüz on bir lirayken zamla birlikte ikinci altı ayda yaklaşık on dokuz bin yüz kırk yedi liraya yükseldi. iki bin sekiz yılı sonrası S S K emeklilerinin maaşı ise yaklaşık on altı bin sekiz yüz seksen bir lira oldu. Yine iki bin sekiz sonrası S S K Tarım, Bağkur Esnaf ve Bağkur Tarım emeklisinin zamlı maaşı da on dört bin dört yüz altmış dokuz liradan yaklaşık on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya ulaştı. Memurların alacağı enflasyon farkı ise yüzde on virgül sıfır altı olarak hesaplandı. Böylece öğretmenden doktora, polisten mühendise kadar birçok meslek grubunun zamlı maaşları da belli oldu. Memur maaşları meslek kollarına göre incelendiğinde öğretmen maaşı ikinci altı ayda yaklaşık elli üç bin beş yüz doksan dokuz liraya yükseldi. Polis memurunun zamlı maaşı yaklaşık altmış beş bin altı yüz doksan altı lira olurken hemşire maaşı da elli sekiz bin altı yüz otuz dört lira olarak hesaplandı. Kamudaki mühendislerin zamlı maaşının altmış yedi bin yedi yüz elli sekiz lira olması beklenirken teknisyenlerin hesabına yaklaşık elli bin yedi yüz seksen lira yatacak.
Emekli memurların yeni aylıkları da ortaya çıktı. Bu kapsamda müsteşar emeklileri ikinci ayda yaklaşık seksen iki bin dört yüz kırk dokuz lira maaş alacak. Genel müdür emeklisi maaşı yaklaşık yetmiş iki bin dokuz yüz altmış dokuz lira olurken şube müdürleri maaşı da yirmi sekiz bin altı yüz otuz oldu. Memur emeklisi ise yeni zam oranıyla yirmi iki bin dört yüz on dört lira alacak. Emekli öğretmenlerin hesabına ise yaklaşık otuz üç bin dokuz yüz doksan sekiz lira yatacak. Yeni maaşlar Temmuz itibariyle hesaplara yatırılacak. Öte yandan memur maaş katsayısındaki artışla birlikte milyonlarca gencin merakla beklediği bedelli askerlik ücreti de güncellenmiş oldu. Buna göre yeni bedelin yapılan hesaplamayla iki yüz kırk üç bin otuz beş liradan iki yüz seksen bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıkması bekleniyor. Milli Savunma Bakanlığı da ilerleyen günlerde bedelli askerliğe ilişkin nihai bedeli açıklayacak.